Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yedi Şubat haftasında İkizler Burcu ve yükseleni İkizler olan arkadaşlar neler yaşayacak onlardan bahsedeceğim. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğiniz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın, yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Evet, videolarımı üç bölümden hazırlıyorum arkadaşlar. Birinci bölümde gökyüzünde ne gibi etkiler var bu hafta genel olarak onlardan bahsedeceğim. İkinci bölümde yükselen ikizler neler yaşayacak bu gökyüzü etkilerinden onları anlatacağım. Üçüncü bölümde ise ikizler burcu olan arkadaşlar tarot kartlarıyla nelerle karşı karşıya kalabilir bunların öngörülerini yapacağım. Hadi bakalım gökyüzü hareketleriyle başlayalım. Ve bu haftanın ilk etkisi sekiz Şubat'ta Mars'la Uranüs arasında bir üçgen açıdan geliyor. sekiz Şubat'taki Mars-Uranüs üçgeni bize geçim sıkıntısına, yaratıcı ve pratik çözümler bulmamız için fırsatlar verecek. Çünkü Mars mücadele gezegeni olduğuna göre Uranüs'ün böyle bir anda yakıp dağıttığı kaynakları toparlamak, istikrarsızlıkları e, bir şekle düzene sokmak için, çünkü Oğlak Burcu'nda Mars rahat hareket ettiği yerde, sorumluluk aldığı yerde hayatımızı daha devam ettirebilmemiz için pratik ve yaratıcı çözümler getirecek. Kaynaklarımızı doğru yerlere kanalize edip değerlendirmemize e, şansımız olacak ve ummadığımız bir şekilde Venüs de Mars'a eşlik ederken değerlerimizi korumamıza yardımcı olacak. Çünkü yakında onlar da bir kavuşum içerisine giriyor. Az, azla yetinebilsek de elimizdeki kaynakları daha verimli hale getirebileceğiz. Mesela bu dönemde bir iş yeri açmanız gerekiyor. Venüs ve Mars'ın Oğlak'ta kavuşumu mütevazi istekleri işaret eder. Hani mütevazi derken olması gerektiği kadar fazla abartıya kaçmak ya da fazla eksiğe gitmekle e, hiç alakalı değildir. Tam tadında, damadında derdi ya Demet Akbağ şeyde reklamda, onun gibi. Oğlak Burcu hedef odaklıdır ve e, en tepeyi arzular ama sabırdır, disiplindir, çalışmadır ve Mars burada sorumluluk alanını alarak harekete geçirir. Ama Uranüs de şok edici, isyankar, aykırıdır. Ne yapar burada? E ortalığı bir karıştıracak Uranüs ama o da boğada. Sana diyecek ki yeni bir fırsat getiriyorum sana. Senin kendi hedeflerin için, hayatına devam edebilmen için gerekli olan düzeni, gerekli olan hareket enerjisini ve gerekli olan rehberliği ben sağlayacağım der. Bir anda sana bunu getirebilirim der. Eğer haritanda güzel etkiler alıyorsa bu üçgen, hakikaten hedeflerin ya da hangi ev konularına denk geliyorsa o noktada yeni yaratıcı çözümler üretebilirsin, yeni fikirler, yeni yol rehberi hazırlayabilirsin ve sorumluluğunu alarak o fırsatın ayağına gelmesini sağlayabilirsin. Ama burada dikkat edilmesi gereken tek şey var. Uranüs istikrarsızlık verir. Uranüs aykırıdır. Kafasına göre takılan deriz yani Daha kibarcası diyelim. <laughs> Kibarcası kafasına göre takılmasıyla da meşhurdur. Bu nedenle ama öyle bir eğer bu üçgen, üçgen demek enerji akışının çok rahat sağlanması, fırsatın evren tarafından sana sunulması demektir. Buradaki o akışta olmak, o enerji kaynağını doğru kullanabilmek için gelişen fırsatlara ayak uydurmak ve biraz Mars'ın o cesur, cesaret, risk alma, inisiyatif alma özelliklerini ön plana koyduğumuz zaman yemede yanında yat tadında bir durum gerçekleşir. Tabii ki bulunduğu ev ve diğer açılar, haritanıza yaptığı açılar da çok önemli. Bu üçgen senin haritanda olumsuz bir etki yaratan açıya sahipse ve önemli bir gezegenine etki yapıyorsa bir anda her şey kendi güdülerinle hareket ettiğin için alt üst de olabilir. Tabii bu haritayadır. Haritaya özel bir şeydir. Ama genel olarak Mars'la Uranüs arasındaki bu aç, açı yaratıcı bir duruma getirir. Yeni bir hareket alanı, yeni bir inisiyatif alma, cesaret, ondan sonra sorumluluğunla kendi hedeflerine odaklı bir şekilde yeni bir yaratıcı çözüm demektir. Bu da çok iyi bir şeydir. Ve ayın on birinde Merkür'le Plüto kavuşumu var. Dönüşüm, arıtma fonksiyonu ile düşünme, algılama, iletişim kurma, birbirini destekleme ve birbirine güç vermesi demektir. Yani burada pozitif anlamda baktığımız zaman Plüto yeraltı demektir. Görünenin arkasındaki aslında gerçek etki demektir. Dönüşüm enerjisidir. Merkür de iletişimdir. Aklımızı kullanma, düşüncelerimizi ifade etme şeklimiz, konuşma e, gücümüzü ortaya koyar. E, burada pozitif anlamda baktığımız zaman görünenin altındakini merak etmek, araştırmak, gizli saklı olanı açığa çıkarmak, gerçeklerle konuşmak, araştırmacı bir zihin, ikna edici konuşmalar, zarar veren düşünce ve bilgilerin bırakılması veya yeniden dönüştürülmesi ve derin düşünmedir. Yani muhakeme yeteneğinin güçlenmesini, analiz, algının derinleşmesini, zihni odaklayabilmenin çok ciddi bir odaklanma e, getirir bu. Güçlü hitabet yeteneğini, işte okült mistizm konularını, içindeki hislerini akıl ve mantık yoluyla ortaya koyabilme becerini ortaya koyar. Kendi özellikle güdüsel yapılarında seks gibi, hırs gibi, kıskançlık gibi arzuların artık akıl ve mantıkla terbiye edilebilir noktaya getirilmesi ya da kendi tabuların varsa e, bu hayatla ilgili bunları dönüştürmek için önemli bir etki yaratır. Ama bir de negatif noktaları var. İşte gizli sırların, insanların sana verdiği sırların ifşa edilmesi, insanları manipüle eden konuşmalar, sabit fikirlilik, karanlık ve acımasız, zorbaca düşünceler, sadist fikirler. Çünkü orada saplantı, ondan sonra Plüton'un bu tarz olumsuz gölge tarafları vardır. Dolandırıcılık, kendi inandığını, düşünce, kendi inandığı düşüncelerini başkalarına zorla kabul ettirme çaban, intikam düşüncesi, kin, ondan sonra sözlü taciz gibi konularda bunun gölge tarafıdır. Kavuşumların şöyle bir riski vardır. yüzde elli iyidir, yüzde elli kötüdür. Aldığı açılar, yani etki ettiği açılara göre de bunu çok daha net ortaya koyabilir. Yani burada dikkat edilmesi gereken şey, evet sen bunu iyicil olarak gerçekleri bulma, insanları ikna etme, gücünün, kelimelerin gücünün farkına varma, kendi zihninin, aklının gücünü, pot-, güç potansiyelini ortaya koymak gibi özellikler varken tam tersi insanlara zorbalık yapıp arkasından bütün sırlarını ifşa edip sabit fikirli, saplantılı düşüncelerle kendi nefretini ortaya koymak gibi bir durumda olabilir. Buna da dikkat edebilirsin. Ve on bir Şubat'ta yine Merkür'le Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen, Güney Ay düğümü ile arasında da bir, ee, sekstil açı var. Kuzey Ay düğümü hangi burçta ise o burcun konularında maddi dünyada, fiziksel dünyada daha fazla gelişme, zenginleşme imkanı varken Güney Ay düğümünün bulunduğu karşıt burç ise daha ruhsal, sanki daha başka bir dünyaya ait, maddeden çok maneviyata yönelik bir noktadır. Neden? Çünkü Güney Ay düğümü senin geçmişten getirdiğin yeteneklerinle alakalıdır. Senin konfor alanındır, bildiğin, rahat ettiğin alandır. Ama Kuzey Ay düğümü bu hayatta gitmen gereken yolu gösterir. Sen zaten Güney Ay düğümünün özelliklerini alıyorsun. Onunla birlikte artık bu hayat yolculuğundaki tekamül sürecindeki hedefin neyse oraya gitmenle alakalı çok önemli ipuçları verir. Ve eğer bir gezegen Kuzey Ay düğümü ile açı yapıyorsa bu konum o gezegenin konularının özellikle fiziksel dünyada ve dünyevi hırslar yönünde çok fazla kullanabileceğini açıklıyor. Şimdi on bir Şubat'ta hem Merkür'le Kuzey Ay düğümü arasında bir açı var, güzel bir açı var, hem de Plüto arasında güzel bir açı var. Yani bu, bu nedir? İşte, ee, burada Merkür, iletişim, kendini ifade etme yeteneği, çok yönlülük, hızlı olmak, kişinin özellikle iş hayatında öne çıkan bir yönü olacaktır. Parayla ilgili, çünkü Boğa Akrep aksına geçti Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle de etkili etkileşim, bir sekstil, iyicil, arkadaşça bir nokta varsa geçmişle yüzleşip bazı fikirleri, düşünceleri alıp artık kendi geleceğine gidebilmen için bir dönüşüm enerjisine, e, fikir, algı, bunların hepsini güçlendirerek burada çok güzel bir etkiyle bir dönüşüme ihtiyacın olacağını anlatacak. Çünkü Plüto ile de Kuzey Ay düğümü arasında güzel bir açı var.
Enerjiyle arzularını gerçekleştirmeyi başarabilmek, engellerin üstesinden gelip kazançlı çıkarlar, para kazanma konusunda yeni fikirler, yeni düşünceler, çünkü Merkür de orada, böyle bir yeteneğin, sezgilerin hepsinin bütünüyle çok ciddi bir sana fırsat getirecek. Kuzey Ay düğümü şanstır aslında. Kuzey Ay düğümü e, kısmettir. Jüpiter etkisi verir. Güney Ay düğümü kendi sorumluluklarını dönüştürmek için yeni fikirler oluşturup işte bu tarafa gitmek olacak. Bu ikisi arasındaki, yani ikisi, ikisi de değil aslında. Merkürle Plüto kavuşuyor. Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüne de güzel açılar yapıyor. Diyor ki sen artık fikir olarak, akıl mantık olarak bir dönüşüm enerjisindesin. Kendi gerçeğini arıyorsun ve bu noktada da Kuzey Ay düğümü hedeflerin var. Bu hedeflere gidebilmek için artık zekanı da, gücünü de, potansiyel içinde var olan potansiyel gücü de kullanıp algını zenginleştirip, odaklanabilip artık ee, kendi tabularından yırtıp kendi hedeflerin, özgürleşmen, bu hayatın içinde kendi benliğini ortaya koyman için çok güçlü bir etki verecek diyor. E, ama bunun bir de gölge tarafı var demiştik. Hani o gizli sırları ifşa eden, yani Merkür Plüto kavuşumunu nasıl kullanacağını, diğerleriyle olan etkilere çok fazla şey yapacak. O hedefe gidebilmek için ya iyicil etkileri kullanacaksın ya da kötücül etkileri kullanacaksın. Buna çok dikkat etmen gerekiyor. Haberin olsun. Evet, gökyüzü bu haftalık bu kadar. Bakalım yükselenimiz ne yaşayacak? Yükselen ikizler, size baktığımızda bu haftanın etkilerinde daha çok sekizinci ev, on ikinci ev konuları çok fazla ön planda oluyor. Şimdi sekizinci ev krizler evidir, bir dönüşüm evidir aslında. sekizinci ev miraslar konusudur. sekizinci ev bugüne kadar ee, bir türlü denge kuramadığınız borç alacak dengesini oluşturmaya çalışmaktır, kredilerdir. Aslında burada sezgilerinizdir biraz da. Görünenin arkasındaki gerçeği bulmakla alakalıdır. on ikinci evde e, yaratım enerjisidir. Yani bilinçaltınızdaki potansiyeli kullanabilme gücüdür. Fakat burada baskılandığınız, korktuğunuz, yalnız kaldığınız alanlardır. Sıkışmış olduğunuz alanlardır. Aynı zamanda on ikinci ev gizli düşmanların evidir, gizli anlaşmaların evidir. Burada işte Barış Hoca'nın, sevgili Barış Özkırış, çok da sevdiğim hem arkadaşım hem de hocamdır. Onun söylediği çok güzel bir şey var. Bazı astrologlar on ikinci evi bir cennet olarak görür. Bazı astrologlar da cehennem olarak görür. Aslında burada astrologtan öte kişinin kendisiyle alakalı burada. Çünkü burası maneviyatın evidir. Burası geçmiş travmaların evidir. Burası bir şeylerin sürekli kaçtığın noktalardır. İşte bu hafta daha çok bunlarla yüzleşeceksin. Kendi hayallerin, kendi mesleğin, Veya insanlarla beraber nasıl iletişim kurduğun, kend, sen, ailen, ondan sonra bunlarla alakalı olarak, bakın bunlarla alakalı olarak sürekli sana kriz yaratan, sürekli sende bütünlük algısını engelleyen korkularını, sende bir dönüşüm enerjisine, yani kendi gerçeğini bulmak, manevi olarak kendi gerçeğinle yüzleşmek adına önemli fırsatlar getirecek. Bir anda seni buna biraz da mecbur bırakacak arkadaşlar. Bu arada sezgilerin inanılmaz güzel çalışacak bu dönemde, haberiniz olsun. Sezgileriniz size her şeyin fırsatını getirebilir. Sezgileriniz size kendi kapana kısıldığınız alanların hepsinden kurtarabilir. Bu hafta bunlara çok dikkat edin. Çünkü Plüto zaten hani e, inanılmaz derecede kendi evinde, orası Plüto'nun evi. Yer altında gizli saklı olan ne varsa bunları pozitif anlamda ortaya koyabileceği, bunları pozitif anlamda yüklenebileceği o kadar güzel fırsatlar verecek ki siz bile şaşıracaksınız aslında. O nedenle bu hafta yeni bir mesela spiritüel alanda bir tedavi, bir yardım alabilirsin. Mesela ben hem regresyon hem de içimdeki çocuk diye bir terapi yöntemi var. Bir arkadaşımla ona başlayacağım. İşte regresyon yardımı alacağım. Atıyorum e, kendi güdüsel enerjimi, kendi öngörü enerjimi yükseltmek için yeni meditasyonlara yöneleceğim. İşte sen de mesela kendini iyileştirmek, geçmiş travmalarından kurtulabilmek için önemli adımlar atabilirsin bu noktada. Bana çoğunuzun şunu diyeceğini eminim. Ya öf, bunlarla mı uğraşıyorsunuz? Geçin bunları. Tamam, doğru söylüyorsunuz belki ama şimdi o kadar fiziksel ve dünyevi konulara, para kazanmaya, işte rahat yaşamaya, hep dünyada var olan konulara o kadar yöneldik ki kendimizden uzaklaştık. Şimdi insan ne kadar kendisinden uzaklaşırsa her şeye sahip olsun, mutluluk ve huzuru bulamıyor. Ama ne kadar kendine dönerse, kaynağın gücü, hayatın gücünü ne kadar çok kendisinde arayıp bulursa, işte o zaman para da kazanıyor, aşkı da buluyor, mutluluğu da buluyor. Yalnız olsa bile o yalnızlıkla kendisiyle barıştığı için, kendisini sevdiği için o gücün içerisinde kendini mutlu hissediyor. Gizli düşmanlar, ameliyatlar, bunlara da birazcık dikkat etmek gerekiyor. Bunlar ortaya çıkabilir. Sende gerçekten kriz yaratan o gizli düşmanın neymiş? Bunu bulma fırsatı verecek. sekiz on iki aksı birazcık şöyle bir akstır aynı zamanda arkadaşlar. sekizinci ev ameliyatlar, on ikinci evde kronik rahatsızlıklardır. Mesela iyimser anlamda önemli yeni fırsatlar çıkabilir hastalığınızın üstesinden gelebilmeniz için. Eğer böyle bir fiziksel rahatsızlığınız var ise.
Yok ise bunları farkında olmadığınız bir rahatsızlık ortaya çıkar ve bunu erken çözümle halledebilirsiniz. Yani böyle bir noktaları da var. Aileyle ilgili bazı olumsuz gelişmeler varsa, bugüne kadar bir türlü çözemediğiniz noktalarınız varsa bunlarla da ilgili kendi hayatınız ve aileniz arasında sıkıştığınız noktalarınız varsa bunu artık uyumlu hale getirmek, bu olumsuzlukları dönüştürebilmek için çok önemli fırsatların gelebileceği bir zaman olarak da karşımıza çıkıyor açıkçası. İnşallah da öyle olsun. Yükselen ikizler bunu yaşadı. Bakalım ikizler burcu neler yaşayacak? Evet ikizler. Bu haftanın enerjisine baktığımız zaman bir yön kaybı, böyle bir şeyler için çabalamaktan yıkılmışsın, hiçbir şey için çaba harcamak istemiyorsun, bilmem ne, ama duygusal kırgınlıklarını toparlamak istiyorsun. Hani ne yapacağını bilemiyorsun. Ancak bakın burada yönünü kaybetmiş olduğun, çaba harcamaktan ya da harcadığın çabanın karşılığını alamamaktan bayağı yorgunluk yaşamışsın. E, duygusal olarak kırıldığın kim insanlar varsa onlarla ilgili bir şeyleri toparlama adına e, çabaların da oluyor ama sanki böyle bir hamster gibi olduğun yerde dönüp duruyorsun, böyle hissediyorsun. Ancak cuma günü gelecek olan bir haber ya da öyle bir şey olacak gibi, sihirli değnek gibi bir şeylerin toparlanışı, daha iletişim kuran, kendini daha mutlu, daha güvende, e, efendime söyleyeyim parasal anlamda ya da fiziksel konularda daha rahat hissedeceğin bir noktaya geleceksin. Belki de para yüzünden kırgınlık yaşadığın insanlarla hafta sonuna doğru bir barış görünecek, haberin olsun. Aşka baktığımızda yalnızlar, e, bu hafta evet bir pazartesi, hani bir fırsatın varlığı görünüyor, yeni bir başlangıç beklentisi var ama burada e, bir kılıç kartımız olduğu için genel geçer, çok istikrarlı, uzun soluklu değil de genel geçer bazı durumların varlığı görünüyor. Sen de zaten hani e, bence gelecek olan bir haberden kaynaklı kendini kötü de hissedebilirsin ya da e, artık hani nasıl diyeyim, bir insan, geçmişten gelen bir insanla böyle bir etkinin içerisine girebilirsin. Fakat eğer geçmişten gelecekse, bakın bunu iki türlü yorumlayacağım. Geçmişten gelecek bir insan varsa bence Cuma'ya kadar olan süreçte bitiremediğiniz, artık bitmesine çok inandığınız, sürekli savaşmak zorunda kalmak istemediğiniz konuları ortaya koyacaksınız ve ondan sonrasında bir odaklanma, duygusal anlamda odaklanma enerjiniz olacak ve gerçekten bunu başaracaksınız. Bu birinci şey. İkinci olarak baktığımızda yeni gelecek bir insan aşkla ilgili belki korkularını, kaygılarını, her şeyini çok fazla ortaya çıkabilir, çıkarabilir ama onun harcadığı emekle hafta sonu gerçekten temiz bir başlangıç peşinde de koşturabilirsiniz. Sizin için hayırlı olan, iyi olan, mutlu olan, güzel olanın peşinde koşturun. Yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımızda bu hafta gayet güzel görünüyor, açık söyleyeyim. Ee, bir kere duygusal olarak bütünleşebildiğiniz, keyif alabildiğiniz, artık hani maneviyata yönelip o e, Bir şeylerin artık fiziksel koşullarda yerine geldiğini ama ondan sonrasında duygusal bütünlüğe de ulaşacağınız, sorunların artık gerçekten öleceği, artık daha e, sanki bir güzel manzara izliyormuşçasına onun getirdiği huzur ve mutluluğu içinize alacaksınız. Her şey açıkçası bu hafta cumartesi gününe kadar mükemmel gidecek ama ya perşembe ya cumartesi ortalığı karıştıracak bir insanın varlığı görünüyor. Bu noktada bir insan yüzünden, anne yüzünden, abla yüzünden, arkadaş yüzünden, onun yüzünden, bunun yüzünden bir ortalık karışacak gibi duruyor. Belki de bu üçüncü şahısların etkisi bir kadın da olabilir ya da bir erkek de olabilir. Böyle bir etkinin varlığı görünüyor ya perşembe ya cumartesi. Bakın illa aldatma demiyorum. Ama sizin inatlaşmanız, belki de düşman sizsiniz burada. Sizin inatlaşmanız, ille benim dediğim olacak bir şey de olabilir. Ee, ya da karşı taraf bunu söyleyebilir. Bunun yüzünden hafta sonu bir anda o güzelim e, enerji, güzelim fırsat ortadan kalkıverecek, haberiniz olsun. İş, para, kariyere baktığımız zaman bu hafta bayağı şanslısınız ama pazartesi, salı bayağı bir sıkıntı var. Ama çarşamba günü bu sıkıntılardan kurtulup ondan sonra daha böyle ikilemlerinizi tek noktaya, hedefe uygulayıp onun için onun peşinden gideceksiniz. Para beklentiniz varsa cumartesi gelebilir. Bir iş beklentiniz varsa çarşamba günü başlayan bir süreç hafta sonuna kadar tamamlanabilir. Bir kariyerde yükseliş, beklediğiniz yerde bir yükseliş varsa e, burada çarşambadan başlayıp hafta sonuna kadar yükselebilir. Ticarete başlamak istiyorsanız yine çarşambaya kadar, bakın çarşamba günü sizin için daha iyi olacak. En azından ikilemlerinizin üstünden çıkıp kontrolsüz, yani bir türlü kontrol edemediğiniz, sürekli sıkıştığınız alanları daha böyle rahatlatacaksınız. Onları rahatlamanın, o yetersizlik hissini tamamlamanın çabasını harcayacaksınız. Bu da gayet iyi görünüyor ve cumartesi günü artık güçlenmiş durumda üretken bir döneme geçeceksiniz. Yani teoride hazırladıklarınızı pratiğe döker noktaya gelebileceksiniz. İş bulmak isteyen arkadaşlar çarşamba, cumartesi, pazar bugünlerin güzel olduğunu düşünüyorum. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Benim işim dingin, hiçbir değişim olmaz, ben böyle gidiyorum diyorsanız da pazartesi, salı, yani bir de cuma günü birazcık riskli görünüyor, sıkıntılı görünüyor ama diğer günler gayet güzel görünecek. Sizin için iyi olacak gibi duruyor. Buna da dikkat edin. Evet, aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda evet bir türlü nereye gideceğinizi, nasıl davranacağınızı, davranacağınızı bilemediğiniz, sürekli önünüzü göremediğiniz, yeni fikir üretemediğiniz, kafa karmaşıklıklarının olduğu bir süreç. Ve bu hafta kırgınlıklar çok fazla olacak ailede. E, parasal anlamda bazı beklentileriniz varsa aileden hiçbir şekilde bunun karşılığını alamayacaksınız. E, yüzleşmek de isteyemiyorsunuz ama kırgınlığınız da var. Gücünüzü kaybetmiş durumdasınız. Aile ilişkilerinize birazcık dikkat etmeniz gerekecek bu hafta, onu da söyleyeyim.
Bu arada özellikle boyun, ense, şu bölgedeki rahatsızlıklara, boğaz, bu rahatsızlıklara birazcık dikkat edin diyor sevgili ikizler. Haberiniz olsun. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.